Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Vur. Gol. Gol. Gol.
Gol değil o Dunkov. Offside.
Mis gibi gol baba. Hakemin santrayı gösterdi bak. Hem offside değil. Offside.
Benden iyi mi bileceksin Dunkov offside?
Vurma çocuğun ensesine Davut. Ne oluyor yine? Birbirinizi yiyorsunuz.
Anne görüyor musun offside dedim diye vuruyor.
Offside evet. Vururum. Çünkü o pozisyonu Sait adında bir Türk hakemi buldu.
Atma baba atma. Nasıl göçürdük?
Al. Güzel konuş.
Yapma bunu Davut. Hiç hoşuma gitmiyor böyle beraber maç seyretmeniz. Her dakika kalp çarpıntısı.
Ne diyor baksana Ulviye. Terbiyesiz.
Senin de ağzına biber süreceğim Halis. Yok bir daha öyle çirkin sözler.
Geçirdik anne, ne var bunda? Herkes öyle söylüyor. Mis gibi gol. 2-0.
Bak hala konuşuyor. Hop Sait.
Nein Davut, böyle birbirinizi yiyecekseniz kapatın şu televizyonu lütfen.
Niye kapatacakmışız? Gitsin odasına. Maçta mı seyretmeyeceğiz?
Alalım diyorum ikinci televizyonu sana Davut.
Almam. Hop Sait'i öğrensin önce.
Offside baba, offside. Öğren de gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Üçüncü geliyor. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Hasbinallah. Al. Tepime eşek herif. Hasta var aşağıda.
Evet yavrum, yavaş ol biraz. Yemek hazır Davut.
Dur Ulviye şu devre bitsin.
Bu susuzluk çok fena Davut. Yapamayacağım. Sebzeleri iyice yıkayamıyorum. Çok tehlikeli.
Hadi. Hadi koş aslanım koş. Vur be vur. Tüh be. Ne yapayım ben hanım? Aa.
Bir özel depo lazım diyorum. Yapmıyorsun Davut. Olur olur yaparız. Kaç gün geçti?
Hadi oğlum vur be vur. Yaparız Ulviye tamam dur.
Gol geliyor baba. 3, 3, 3.
Ne zaman ama? Söyle.
Gözünü seveyim Almanya'mız. Şarıl şarıl akıyor. Hiç kesilmez. Sıcak soğuk. Değil mi anneciğim?
Öyle yavrum.
Al oğlunu da git öyleyse Almanya'ya. Ne yapalım? Bizim memleketimiz böyle. Hey hey be gol gol ey aslanım benim gol yedim seni.
Baba ne yapıyorsun baba?
Davut!
Baba bırak.
Davut bırak çocuğu, hasta mı aşağıda?
Anne. Ne güzel yanıp sönüyordu. Öyle bakıyorduk.
Niye kaldırtıyorsun camımızı baba?
Kalkacak. 2 aydır karşımızda. Yılbaşı çamı da neymiş? İstemiyorum bu evde öyle Hristiyan adetleri.
Hristiyan adeti falan değil bu Davut. Süs. Herkes yapıyor evinin bir köşesine. Çocuklar için.
Bunlar mı çocuk Ulviye? İkisi de eşek kadar herif.
Çocukuz biz baba. Kemiklerimiz daha tam gelişmedi.
Çüş.
Anne bak eşek diyor bize. Biber sür ağzına.
Buyur enişte.
Teşekkür ederim kızım. Noel'de neymiş?
Neymiş amca?
Hristiyanların kutsal bir günü.
Bırak Ulviye. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Ne İtalyanı ne Almanı.
Yok amca.
Nasıl vermezlermiş Apo'yu? Gırtlaklarını sıkar alırız.
Alırız amca.
Dinlemeyiz öyle 3,5 Fransızı Almanı.
Neden öyle bana bakarak söylüyorsun Davut? Alınıyorum ama. Alman Alman. Düşman mı olduk şimdi?
Hiçbirinden bize hayır yok Ulviye. Güllaç da tam kıvamında. Sen mi yaptın?
Hayır, Ayşe yaptı.
Aferin, eline sağlık.
Afiyet olsun. Yer misin? Getireyim biraz daha.
Yer misin hayırsız?
Sen yersen yerim amca.
Sen de dikkat ediyorum, iftardan beri hiç durmadın Davut. Devamlı yiyorsun. Ara ver biraz.
Ne yedik Ulviye? Senin de gözün üstümüzde.
Hayır, afiyet olsun. Lokmalarınızı saymıyorum ama zararlı.
Ayşe, hadi kızım. Ver birer kaşık daha.
Vereyim enişte.
Ezeceğiz başını yılanın. İcabında gireriz Roma'ya. Allah Allah!
Gireriz amca.
Hadi bakalım. Korusun o haini Fransız Alman amcaları. Allah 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 Allah.
Allah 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 amca.
Of, konuşacak başka bir şey kalmadı mı Davut? Çok sıkıldım.
Bunlar bizim milli meselelerimiz Ulviye. Konuşacağız tabii. Nereye gitti bu hadisiyle?
Ressamlardadır amca, gidip getireyim istersen.
Nein efendim, otur. Benden izin aldı.
Ayıp oluyor Ulviye. Şişirmesin başlarını insanların. Şimdi de bu resim merakı başladı.
Buyur enişte.
Sağ ol kızım.
Doldurmuşsun gene Ayşe, ne yaptın?
Çoksa birazını alayım enişte.
Çok iyi, çok iyi. Ne diyordum hayırsız?
İtalya'dan sonra Almanya'ya da girdiniz Davutcuğum. Allah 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 ilerliyorsunuz.
O anneciğim ne güzel. İçeriz biralarımızı şimdi. Siz de babamla polka yaparsınız belki.
Belki yavrum babanın canı isterse.
Tabii canınız isterse ne güzel. Yumuşak yumuşak. Ben kiminle polka yapacağım?
Sen de benimle yaparsın yavrum.
İstemem, bana ne? Ben karımla yapacağım.
O da olacak yavrum inşallah.
Ha, inşallah maşallah. Ben de evlenip karımla polka yapmak istiyorum.
İnşallah yavrum, inşallah.
Oo, biramız da var. Oh, neredesiniz Ulviye?
Buradayız canım. Hadi buyurun. Sitzen bitte.
Oturalım. Oh, çok şükür soframızda çiçek gibi. Hadi prozit.
Prosit.
Vur baba vur, inlesin.
Vur aslanım vur. Göstereceğiz Türk'ün gücünü Almanyalara, İngiltere'lere.
İnleteceğiz baba.
Ne göstereceksiniz Almanlara Davut, anlamadım.
Korksunlar bizden hepsi hanım. İngiliz'i, Fransız'ı, Japon'u.
Kimseyi korkutmakla bir iş olmaz Davut. Akıllı olmak lazım, çalışmak lazım.
Hepsi var bizde çok şükür. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi.
Halis.
Ya baba yapma.
Gel buraya Dumkov.
Gelmiyorum.
Gel bakayım buraya. Gel diyorum sana. Kaçma, gel buraya.
Gelmiyorum.
Kaçma diyorum. Böyle kaçarsan döverim.
Güzel güzel konuşabilirsin ama Davut lütfen. Koskoca bir çocuk o artık. Hemen dövmek mi lazım?
Şımardı bu Ulviye. Hep siz yüz veriyorsunuz. Gel buraya dedim.
Oo!
Ayşe yenge baksana şuna.
Nein!
Dövecek.
Allah aşkına enişte, benim hatırım için ölümü gör.
Tövbe. Ya yüz vermeyin bu serseriye bu kadar.
Vermiyoruz Davut. E sen de sakin ol biraz.
Sen adam olmayacak mısın be? Puh! Ben sana marketten veresiye alışveriş yapmayacaksın demedim mi?
Çocuk bu Davut. Canı çekmiş almış bir şeyler işte.
Nesi çocuk bunun Ulviye? Eşek kadar herif. Şu aldıklarına bir bak.
Çocuğum baba. Çikolata fıstık. Ne var bunda? Kemiklerimin kuvvetlenmesi lazım.
Sus! Saklanma öyle Ayşe yengenin arkasında terbiyesiz. Çık ortaya. Türk çocuğu saklanmaz. Çık ortaya.
Ay.
Anne sıkı tut. Ayşe yenge.
Bak şimdi Alman çocuğu, Türk çocuğu Davut.
Ayşe yenge sakla beni.
Bırak beni Ulviye.
Nein!
Enişte beni döv Allah aşkına.
Tüh, utanmaz rezil.
Cemil amcasına bira almış 4 şişe.
Aa, ama bu çok ayıp. İstismar ediyorlar çocuğu. Vallahi çıkar isterim şimdi parasını.
Ayıp olur Ulviye öyle Almanlar gibi.
İster ne var? Benim annem Alman.
Halt! Ne dedin? Şimdi patlatırım ben seni.
Anne baksana şuna.
Utanmaz. Çok oldun sen. Çık ortaya mertçe.
Çıkamaz Davut, korkuyor baksana.
Türk çocuğu korkmaz. Yediyse yedi, aldıysa aldı. Çıkar ortaya mertçe söyler.
Evet baba yedim. Mertçe söylüyorum işte.
Ha, aferin. Böyle işte.
Böyle baba. Mertçe yedim. Fıstıklı çikolatalar, gofretler. Yemem lazım. Ben çocuğum çünkü.
Aferin sana benim tatlı yavrum. Bravo Kind.
Hı. Bak böyle açık açık konuşunca sinirleniyor muyum? Gel bakayım.
Hı?
Söyle bakayım. Şunları kime aldın?
Onları babacığım Sabri Bey amcamla Ayla teyzeme.
Ne? Oğlum sen bütün apartmanı mı besliyorsun?
Ya!
Sabri Bey amcanın bunları alacak parası yok mu cebinde? Tüh, zıkkım yiyesice.
Evet, vallahi zıkkım olsun, konuşacağım.
Ne konuşacaksın Ulviye? Alman gibi yakışmaz bize. Gel buraya bakayım, gel.
Ya bana döveceksin. Ayşe yenge baksana şuna.
Ölümü gör enişte.